Herkese merhaba arkadaşlar. Milli Mücadele Hazırlık Dönemi soru çözüm videosuna hoş geldiniz. İtilaf devletlerinin İstanbul'u resmen işgal etme sebebi aşağıdakilerden hangisidir? on altı Mart bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul'un resmen işgal edilmesine zemin hazırlayan olay, Misak-ı Milli kararlarının son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmesidir. Bu kararlarda sonra İstanbul resmen işgal edilmiştir. Doğru cevap B'dir. Mustafa Kemal yazılarını isimsiz olarak aşağıdaki gazetelerden hangisinde yayımlamıştır? Vakit, İleri, Ulus, Minber, İkdam. Mustafa Kemal İleri gazetesinde yazılarını isimsiz olarak yayımlamıştır. Toplanış amacı ve biçimi itibariyle bölgesel fakat aldığı kararlar itibariyle ulusal olan kongre aşağıdakilerden hangisidir? Balıkesir Kongresi, Sivas Kongresi, Alaşehir Kongresi, Erzurum Kongresi, Afyon Kongresi. Doğru cevap D. Erzurum Kongresi'dir arkadaşlar. Kazım Karabekir tarafından yazılan ve şehit çocuklarının oynatıldığı müzikal türdeki tiyatro eseri aşağıdakilerden hangisidir? Kazım Karabekir şehit olan askerlerin çocuklarına sahip çıkarak onlardan bir tiyatro topluluğu oluşturmuş ve Şarkılı İbret adlı tiyatro oyununda bu şehit çocuklarını oynatmıştır. İstiklal Harbimiz ve Paşaların Kavgası Kazım Karabekir'in diğer eserleridir. Ateş ve Güneş Falih Rıfkı Atay'a, Vatan Yolunda Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait eserlerdir. Doğru cevap E. Şarkılı İbret'tir arkadaşlar. Mustafa Kemal yukarıdaki belgelerden hangilerinde İzmir'in işgalinin protesto edilmesini istemiştir? Samsun Raporu, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi. Mustafa Kemal Samsun raporunda İzmir'in işgali hükümet tarafından protesto edilmelidir. Havza Genelgesi'nde işgaller düzenlenecek, mitinglerle protesto edilmelidir demiştir. Ancak Amasya Genelgesi'nde böyle bir madde bulunmamaktadır. Doğru cevap C bir ve ikidir arkadaşlar. Mustafa Kemal son Osmanlı Mebusan Meclisi seçimlerinde aşağıdaki kentlerin hangisinden mebus seçilmiştir? Kars, Ankara, Erzurum, Amasya, Sivas. Doğru cevap C Erzurum'dur. T B M M'ye karşı çıkarılan yukarıdaki isyanlardan hangisi ya da hangileri Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkan isyanlar arasındadır? Ali Batı isyanı, Milli Aşiret isyanı, Cemil Çeto isyanı. T B M M'ye karşı Güneydoğu Anadolu bölgesinde Mardin'de Ali Batı, Urfa'da Milli Aşiret, Batman'da ise Cemil Çeto ayaklanmaları çıkmıştır arkadaşlar. Doğru cevap E bir, iki ve üçtür.
Aşağıdaki kongrelerden hangisine Mustafa Kemal'in katıldığı söylenemez? Balıkesir, Sivas, Afyon, Erzurum, Pozantı. Erzurum, Sivas, Afyon ve Pozantı Mustafa Kemal'in katıldığı kongrelerdir. Balıkesir Kongresi'ne Mustafa Kemal katılmamıştır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'nde çıkarılmış bir gazetedir? Hakimiyeti Milliye, Vakit, Sabah, Peyam-ı Sabah, İrade-i Milliye. Doğru cevap E. İrade-i Milliye'dir. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Irak ve Kafkas cephelerinde görev alan, bin dokuz yüz on sekizde Erzincan, Erzurum, Kars ve Sarıkamış'ta mücadeleler veren ve Şark Fatihi olarak bilinen başarılı komutan aşağıdakilerden hangisidir? Kazım Karabekir'dir arkadaşlar. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Mustafa Kemal, Refet Bey, Rauf Bey, Ali Fuat Paşa gibi kişiler tarafından hazırlanan ve Cumhuriyet'in doğum belgesi olarak bilinen önemli gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet'in doğum belgesi olarak bilinen önemli gelişme Amasya Genelgesi'dir arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın delege olabilmesi için istifa eden iki delege aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın kongreye katılabilmesi amacıyla istifa eden iki delege Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu'dur arkadaşlar. Yani E seçeneği. Amasya Genelgesi'nde her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir kararı alınmıştır. Yukarıda madde ile aşağıdakilerden hangisinin kurulmasının amaçlandığı söylenebilir? Meclisi Mebusan, Temsil Heyeti, Felah-ı Vatan, Onlar Meclisi, T B M M. Doğru cevap B. Temsil Heyeti'dir. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin toplanmasında etkili olmuştur? Alaşehir ve Balıkesir Kongresi'nin toplanmasında etkili olan cemiyet Reddi İlhak Cemiyeti'dir arkadaşlar. Bu eserleri yazan Milli Mücadele döneminin önemli komutanı aşağıdakilerden hangisidir? Milli Mücadele Hatıraları, Sınıf Arkadaşım Atatürk, Moskova Hatıraları. Doğru cevap D. Ali Fuat Cebesoy'dur. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Anadolu'da halk arasında ilk kez birleştirici etki yaparak ulusal güçlerin oluşturulmasında etkili olmuştur? İzmir'in işgal edilmesi Anadolu'da halk arasında ilk kez birleştirici etki yaparak milli güçlerin oluşturulmasında etkili olmuştur arkadaşlar. Yukarıda bazı özellikleri verilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Mondros'a karşı ilk açık tepki olarak ifade edilebilir. Mustafa Kemal'in ilk kez resmi görevinin dışına çıktığı faaliyettir. Mustafa Kemal'in ilk ulusal eylemi ve ulusal bilincin uyandırılmasında ilk adım olarak kabul edilir.
Mustafa Kemal'in ilk ulusal eylemi ve ulusal bilincin uyandırılmasında ilk adım olarak kabul edilen gelişme Havza Genelgesi'dir arkadaşlar. Genelge Mondros'a karşı ilk açık tepkidir. Mustafa Kemal Samsun'dan Havza'ya geçerek yayımladığı bu genelgede halkın protesto gösterileri yapmasını ve Hristiyanlara zarar verilmemesini istemiştir. Genelge Mustafa Kemal'in resmi görevinin dışına çıktığı ilk faaliyettir. Doğru cevap C. Havza Genelgesi'dir. Erzurum'da yayımlanan Albayrak gazetesinin kapatılmasının ardından bu bölgede Kazım Karabekir tarafından aşağıdaki gazetelerden hangisi çıkartılmıştır? Vakit, İkdam, Hadisat, İleri, Varlık. Doğru cevap E. Varlık. Atatürk'ün tarih bu kongremizi ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir dediği kongre aşağıdakilerden hangisidir? Alaşehir Kongresi, Balıkesir Kongresi, Pozantı Kongresi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi. Doğru cevap D. Erzurum Kongresi'dir arkadaşlar. bin dokuz yüz on dokuz yılı ile bin dokuz yüz yirmi yedi yılı arasındaki olayları kapsayarak Kurtuluş Savaşı'nı ilk ağızdan belgelerle ortaya koyan en önemli yapıt aşağıdakilerden hangisidir? Kurtuluş Savaşı'nı ilk ağızdan belgelerle ortaya koyan en önemli yapıt Nutuk'tur arkadaşlar. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde misak-ı milli kararlarının alınmasında etkili olan grup aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal Mebuslar Meclisi'ne gidecek delegelerden ortak hareket etmelerini, mecliste Müdafaa-i Hukuk grubunu kurarak İstanbul'da etkili olmalarını istemiştir. Ancak İstanbul'a gidenler padişahın etkisinde kalarak Müdafaa-i Hukuk grubu yerine Felah-ı Vatan grubunu kurmuştur. Felah-ı Vatan grubu ise misak-ı milli kararlarını alan grup olmuştur arkadaşlar. Doğru cevap E'dir. Milli mücadele döneminde düzenlenen kongrelerden hangileri Batı cephesi ile ilgili toplanmıştır? Balıkesir, Alaşehir, Pozantı. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri Batı cephesi ile ilgili iken Pozantı Kongresi ise Güney cephesinde toplamış ve milli mücadele döneminde toplanan son kongre olmuştur arkadaşlar. Doğru cevap D bir ve ikidir. Özellikleri verilen gazete aşağıdakilerden hangisidir? Temsil heyeti Ankara'ya geldikten sonra yayın hayatına başlamıştır. T B M M'nin yarı resmi yayın organıdır. T B M M'nin yarı resmi yayın organı Hakimiyeti Milliye Gazetesi'dir arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri temsil heyetinin Ankara'ya gelme sebeplerindendir? Ankara halkının milli mücadeleye destek olması, ulaşım imkanlarının iyi olması, İstanbul ve Batı cephesine yakın olması. Doğru seçenek E bir, iki ve üçtür arkadaşlar.
Lüleburgaz ve Edirne kongrelerini düzenleyen ve Osmanlı Devleti'ne bağlı kalmak mümkün olmazsa bunun yerine bağımsız bir Trakya Cumhuriyeti kurmayı düşünen önemli cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Pontus Rum, Şark Vilayetleri, Milli Kongre, Kilikyalılar, Trakya Paşaeli. Doğru cevap E. Trakya Paşaeli Cemiyeti arkadaşlar. Çektiği telgrafla bu sabah Şehzadebaşı'ndaki Mızıka Karakolu'nu İngilizler basıp oradaki askerlerle çarpışarak şimdi İstanbul'u işgal altına alıyorlar. Bilginize sunulur diyerek on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un resmi işgal haberini Mustafa Kemal'e duyuran kişi aşağıdakilerden hangisidir? Kazım Yurdalan, Cevat Dursunoğlu, Manastırlı Hamdi Bey, Giritli Şevki, Cevat Abbas Bey. Doğru cevap C. Manastırlı Hamdi Bey arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.